Merhabalar arkadaşlar. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere SPK tarafından Cuma günü 3 tane halka arza onay verilmişti. Bunun 3. Hissemiz ise Agrotech Yüksek Teknoloji. Bu 5 TL 21 kuruştan halka arz olacaktır. 15, 16, 17 Kasım tarihinde bu halka arz başvurunuzu yapabilirsiniz. Arkadaşlar yani çarşamba, perşembe ve cuma günü olacak. Siz bunu halka arz bölümünden giriş yapabiliyorsunuz. Toplamda 300 milyon lot piyasaya sürülecektir. 210 milyonu bireysele eşit, yani %70'i bireysele eşit. %30 ile 90 milyonu da kurumsala dağıtılacaktır. Saat 9 ile saat 17 arasında bankanızın bulunan halka arz bölümünden giriş yapabilirsiniz. Arkadaşlar bu hissemiz katılıma uygun değildir. Burada 5 milyon kişi katılacağını varsayarsak da 40-45 lot arası olacaktır. Siz garanti olsun diye burada 60 lot girebilirsiniz, talepte bulunabilirsiniz. Tabii bunun üstünde veya altında talep girişi bulunmak takdiri sizlere aittir. Bizim görüşümüz 60 tane lot yeterli olacaktır. Arkadaşlar peki bu lot yani sonucu ne zaman açıklanır? Sonucu cumartesi veya en geç pazartesi bunun sonucu paylaşılacaktır. Kendinize çok iyi bakın. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.